Teyze, bana kızgın mısın?
Hayır, neden sana kızayım? Sadece aklıma bir şey geldi.
Endişeli görünüyorsun. Söyle bana ne oldu?
Sara, Cevat ve Minahil benim bütün dünyam. İçlerinden biri biraz endişeli olsa endişeleniyorum. Minahil'in yüzünde garip bir korku gördüm. Ailesinin ölümünde gördüğüm korku. O zamandan beri düşünüyorum, onu bu kadar korkutan ne? Hiç bu kadar korkmamıştı. Onu hiç öyle görmedim. Sence ne olmuş olabilir?
Minahil'le konuşmamı ister misin?
Sen ya da ben bir şey söyleseydik hiçbir şey değişmezdi. Sadece Cevat onunla başa çıkabilir. Cevat onun moralini bir anda değiştirebilir. Sen bu konuyu merak etme. Ah, merhaba. Sana ne oldu kızım? Korkuttun beni.
Ben de çok korktum anne. Dün hikayesi beni üzen bir kızla tanıştım ve aklım başka bir yere gitti. Hikayesi aklımı çok karıştırdı.
Her şeyi bırakalım. Gel dondurma yemeye gidelim, olur mu? Ha? Ne dersin?
Hayır, başkaları yok. Sadece ikiniz.
Hadi gel Minahil.
Tamam. Görüşürüz, hoşça kalın.
Ah, Tanrı'ya şükürler olsun.
Dinle.
Evet Noren, söyle. Seni dinliyorum. Ne oldu?
Nereye gidiyorsun?
Ha, şöyle bir yürüyecektim birazcık.
Kavi, ben gidip Sabah'ı bir ziyaret etmek istiyorum aslında, izin verirsen.
Sabah'ın evine mi? E o sadece evine gitti ve şimdi onun peşinden gidiyoruz. Ne düşünecekler bu konuda? Biraz ayıp olmayacak.
Onların ne düşüneceğini düşünerek kızımla konuşmayayım mı yani? Lütfen onlarla Sabah'ı buraya getirme konusunda konuş. Onun yüzünden çok endişeliyim.
Tamam, ben de öyleyim ama bunu çok fazla ifade etmiyorum. Çok fazla şey söyleyemeyiz. Sonuçta bu kızımızın kendi meselesi. Yani bizden bir ilgisi yok.
Kavi kız evi olduğumuz için her şeyi sineye mi çekeceğiz yani? Bunların hepsi geri kalmış zihniyet. Şimdi kızın ebeveynleri de gayet endişelerini gösterebilir. Bu çok normal.
Pekala Noran. Ama zaman değişti. Yani insanlar ve zihniyetleri hala aynı. Yani tavır koymanın uygun bir yolu var. Ama yanlış anda bir şey söylemek hiçbir işe yaramaz ha? Ne dersin? Yani bence başkalarını reddetmeyeceğini bildiğin zaman bir şey söylemelisin.
Onların tavırları yüzünden kızım da sabrını ve hoşgörüsünü kaybedebilir.
<laughs> Hayır Noran. O benim kızım. Gücü ve hoşgörüsü asla ve asla bitmeyecek. Sakın endişelenme. Bütün durumu halledecek, tamam mı? Anlaşıldı. Şimdi gidiyorum.
Sadece odana gelip dinlenmek için fırsat kolluyorsun. Etrafta kimsenin olmadığını gördüğünde odana girdin. Git gör, yapacak bir sürü iş var.
Sayza, ben her şeyi yaptım.
Ne demek istiyorsun? Nasıl her şeyi yaptın? Sadece mutfağı yaptın. Depoyu gördün mü? Sana kaç kez depoyu ayarlamanı söyledim ama dinlemedin. Çok tembelsin sen gerçekten. Bu kadar da olmaz yani.
Tamam, birazdan yapacağım.
Birazdan değil, şimdi yap. Hadi, hadi. Ve evet, turşu alacağım, annem sorarsa söylerim. Ve geri döndüğümde seni burada değil, depoda görmek istiyorum.
Tamam.
İkra, bütün bunları anlamıyorum. Ne yapmalıyım bilmiyorum.
Lütfen stres yapma. Bir şeyler olacak.
<laughs> Evet ama ben Minahil'in düğününden hemen sonra değişmek istiyorum. Artık bu insanlara yük olmak istemiyorum. Ama sanırım buradan gidersem İman'a ne olacak? Ben yokken ona kim bakar?
Sen merak etme, ben ona bakmaya geleceğim. Zaten bütün gün boşum.
Tamam İkra. O zaman evinin yakınında bir ev bul. Şimdi taşınmak istiyorum. Tamam, hoşça kal.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Güle güle.
Ne oldu Sara? Bir yere mi gidiyorsun yoksa?
Kaşif, Minahil ve Cevat evlenecekler. Evlenir evlenmez de bir ev bulup taşınmam gerektiğini düşünüyordum. Tam zamanı değil mi? Eğer bir ev bulursan bana haber verir misin?
Nasıl bir ev arıyorsun?
<laughs> Benim hiçbir seçeneğim yok. Sadece çocuklar için huzur içinde yaşayabileceğim bir yer istiyorum.
Tamam, daha fazla gerilmeyin. Sorununuz neredeyse çözülmüş gibi düşünün.
Anlamadım.
Sana anlamını daha sonra söyleyeceğim. Önce onay almam lazım. Alo? Ha hemen döneceğim, bekle.
Ah, Tanrım, bana yardım et.
Yumurta, iki yüz çay.
Kallo, bana çay verir misin?
Ne dedin? Ha? Ne dedin sen? Kimse sana görgü kurallarını öğretmedi mi? Tenini gördün mü? Senden daha iyiyim.
Ben ne dedim? Herkesin yaptığını söylüyorum.
Ne diyorsun? Herkesi önemsiyorsun ha? Kendini gördün mü? Senden daha adilim. Saçmalık diyorlar. Söyle bana, ne istedin?
Sadece senden çay istedim.
Kalo? Turşun var mı?
Turşu? Aa, tabii ki var. En iyi turşulardan var ve kendim getirdim. Eğer yersen damakların dans eder. Söyle bana, ha, açık mı yoksa bir paket mi istiyorsun ha? Söylesene ha? Hangisinden istiyorsun? Söyle. Neden gitmiyorsun? Söylesene bana, anlamıyor musun beni?
Her şeyi anlıyorum. Al paranı.
Buradan kaybol, git. Ha, git. <laughs> Evet, aslında size soruyorum. Açık mı yoksa bir kavanoz mu olsun ha?
Kavanoz daha iyi olur.
Ha, tamam, bu, bu, evet. Şurada olmalı, evet. Bu en iyisi, tadına baksana. Ha, para? Para? E, e, paran yok mu?
Bunu benim hesabıma yaz.
Ah, tamam.
Ya kötü bir şey olursa anne?
Kocan elinden kaçıp gidiyor. Daha kötüsü ne olabilir ki? Bir şeyler yap. Yoksa pişman olacaksın.
Aman tanrım, sen nasıl bir annesin? Beni tekrar lanetliyorsun. Senin gibi bir anne görmedim ben.
Seni lanetlemiyorum. Bir şeyler yapmanı anlatmaya çalışıyorum.
Bir şeyler yapacağım. Ama Fahir'i düşündüğümde korkuyorum. Gerçeği öğrenirse öfkelenecek ve bu konuda yalana tahammül etmeyecektir asla.
Nasıl anlayacak ve ona kim söyleyecek? Ben mi yoksa sen mi?
Tekrar düşün anne. Her şeyi mahvedebilir, her şeyi düzeltmeye çalışabiliriz.
Hiçbir şey olmayacak. Önce o cadıdan kurtulalım. Sonra bu dramın sonunun ne olacağını düşüneceğiz.
Vay canına anne. Mantıklı hale geldin. Tanrı asla yalan söylememe izin vermesin. Seni etkiliyormuşum gibi hissediyorum.
Neden onu değiştirmek istiyorsun Fahir? Onu hep böyle seviyordun, değil mi?
Evet. Elbette sevdim. Ama Sara'nın olayından sonra kalbim artık aynı değil. İyileştiğimde Sara'yı eve götüreceğimi düşün. Ama bu kadın yüzünden Sara'yı eve bile getiremiyorum. Anlamıyorum Sara'nın yüzüne nasıl bakacağım? Ona ne diyeceğimi hiç bilmiyorum. Bu konuda kafam çok ama çok karışık.
Sorunlarından kaçma Fahir, lütfen. O senin karın. Sara söz konusu olduğunda o senin kız kardeşin, senin sorumluluğun. Onu evine getirmeli ve ona her zaman destek olmalısın. Hem ne zamana kadar yabancılarla yaşayacak? Buna ne kadar devam edebilir ki?
Beni daha da endişelendiren şey bu. Onu şimdi getirebilirim.
Ama bu kadın evde huzur içinde yaşamasına izin vermez. O zaten çok şey yaşadı. Egosu benim yüzümden incinsin istemiyorum. Ama... Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Çok endişeliyim. Onunla ilgili çok endişeliyim ve bu durumu nasıl çözeceğimi hiç bilmiyorum.
Peki benim sözümü dinler misin?
Bugüne kadar seni hiç reddettim mi?
Durumu öfkeyle değil ama sevgiyle ele almaya çalış. Sevgi birçok şeyi değiştirebilir. O senin karın Fahir. Bunu bir kez yapmaya çalışabilirsin. Benim hatırım için lütfen bunu dene. Hı?
Tamam, deneyelim bakalım.
Her şey yolunda mı bakalım? Hı? <laughs> Ne oldu böyle? Neden öpüyorsun şimdi beni? Bir şeyler mi oldu söyle bakalım.
Çok tatlısın anne.
Gerçekten mi? Neden?
Öğretmen eve döndüğümde seni öpmemi söyledi. Öğretmenim ve tüm öğrenciler bunu söylediler bana.
<laughs> Ama neden?
Bize cesaret dersi verdi. Beni sınıfının önüne getirdi ve sonra senin ve benim ne kadar cesur olduğumuzdan bahsetti. Biliyor musun anne, herkes seni alkışladı. Gerçekten çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu.
Eğer sen mutluysan ben de mutluyum canım.
Yine sen.
Evet doğru, bu sefer ben.
Ama neden? Yani nasıl? <laughs>
Seni çok özledim. Ve seni görmek istedim. Bu yüzden patronuma gittim ve ona karımı özlediğimi, gitmeme izin vermesini istediğimi söyledim. İyi demiş miyim? Bunu senin için getirdim.
Bunlar sadece evimin yakınındaki bir fırında bulunan en sevdiğim bisküviler. Oraya ne zaman gittin?
Ofisten çıktım ve doğruca fırına gittim. Onlara eşimin en sevdiği bisküvileri bana vermelerini söyledim. Küçük isteklerini umursamazsam, eğer ben umursamazsam kim umursayacak ki? He? Söyle bana.
Bence Rahil Sara'ya da böyle bakıyordu. Öyle değil mi?
Sen hala Sara'yı kafaya takıyor musun acaba? Söyle bana.
Ona ne oldu Şakil? Sadece gerçeği bilmek istiyorum.
Anne, bak.
Cevat mı gönderdi bunları?
Evet, kurye getirdi. Cevat çok meşgulmüş.
Tanrı seni çok mutlu etsin kızım.
Hı hı. Sara'ya göstereyim hemen.
Tabii ki göster.
Ali, annen nerede? Şşş, İman uyuyor ve annem tuvalette. Sen çok mutlu görünüyorsun. Ben mutluyum, bak. Cevat amcam bana ne göndermiş? Bu da aynısı. Aynısı mı? Bak annemde de var.
Yani bize söylenen her şey gerçek değildi. Sara'nın televizyondaki basın toplantısından sonra onu tanıdım. Ama hiçbir şey söylemedim. Düşündüm. Belki bana kendin söylersin. Ama hiçbir şey yapmadın. Neden Şakil?
Ben seni tüm zorluklardan kurtarmak istedim, tamam mı? Biliyorsun ki annem ve Sayza her zaman senin peşindeler. Her zaman sana kızıyorlar. Sara'yı bulmaya çalıştığını bilselerdi bunun ne anlama geldiğini anlardın. Sana nasıl davranacaklardı ki? He? Söyle bana nasıl?
Anneme ve Sayza'ya hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü biliyorum ki onun hakkında konuşmak şöyle dursun, adını duymak bile istemezdi. Sadece şunu soruyorum. Sara'yla buluşmam için bana izin verir misin?
Tamam, sana İkra'nın numarasını vereceğim. Gidip Sara'yla buluşabilirsin bu sayede.
Tamam.
Sen bugün Sara'yı neden kafana taktın söyler misin bana?
Ben de ondan bir şeyler var. Onu geri vermek istiyorum.
Ne gibi şeyler?
Noren bak, bir şey beni üzüyor ve aynı zamanda da çok endişelendiriyor.
Neymiş o?
Sara'yı birkaç gün önce gördüm.
Sarayı mı gördün? Nerede?
Bir görüşme için Riyaz'ın ofisine gitmiştim. Sara'yı o binada gördüm. Belki de orada çalışıyor ha?
Neden bunun için endişeleniyorsun Kavi? Artık bir kocası yok, o yüzden de çalışmak zorunda. Belli ki çalışmak için iş arıyordur.
Onun işiyle ilgili bir sorunum yok ama yine de...
Ama ne? Bunu anlayamıyorum Kavi.
Yani bir yabancıyla bir yere gidiyordu ve başka biriyle konuşuyordu. Bence yas süreci bitmiş gibiydi. Yani böyle bir konuda asla yanılmam.
Sen yanlış anlamışsındır canım, öyle değildir.
Umarım bu benim hatamdır. Yine de gerçekten mutlu görünüyordu. Sanırım Razia'ya doğruyu söylüyordu.